Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut Memiş. Bugün sizlere Android cep telefonları için, daha doğrusu Samsung cep telefonları için ekran kaydedici, ayrıyeten video düzenleyici ve fotoğraf düzenleyici özellikleri bulunan ekran kaydedici uygulamayı tanıtacağım. Haydi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomu geçmeden önce size uygulama hakkında birkaç şeyler söylemek istiyorum. Ben bu uygulamayı dört ya da beş yıl önce Google Play Store'da keşfettim. Ama yani şu anda Google Play Store'da yüklenmiyor. Oradan kaldırılmış. Galaxy Store'a geçmiş arkadaşlar. Galaxy Store'da uygulamanın adını yazarsınız Du Recorder diye. Karşınıza çıkan ilk uygulamayı arkadaşlar buradan indirden indirebiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Tahmini elli ya da altmış megabayt bilmiyorum arkadaşlar. Çok kullanışlı bir uygulama. Ben bu uygulamayı Google Play'de bulduktan sonra Google Play'den kalktı galiba. Samsung telefonu almıştım. Orada Galaxy Store'dan karşıma çıktı arkadaşlar. Bilmiyorum şu an Google Play'de var mı yok mu diye ama ben bulamadım. Sizler için de arkadaşlar açıklama kısmında ya da yorum kısmına e, uygulamanın linkini gönderip bırakacağım. Belki orada indirebilirsiniz Samsung dışı telefonu olanlar arkadaşlar için. Uygulamayı arkadaşlar ilkten Du Recorder yazıyor. Amblem bu şekilde. Bastığımızda önümüze şu aşağıda arkadaşlar kısa yol çıkıyor. Burada arkadaş kırmızı olan yerde video kaydı yapabiliyorsun. Şurada arkadaşlar direkt ayarlar kısmına gidiyorsun. Burada arkadaşlar kısa yol tuşu var. Ekran kaydedici özelliği olabiliyor mu diye yazıyor arkadaşlar. Kamera özelliği oluyorsa arkadaşlar şurada görüyorsunuz bak. Kamera özelliği geliyor. Buradan da arkadaşlar kamerayı büyütüp küçültebiliyoruz. Ve şu X yerden de kaldırabiliyoruz arkadaşlar. Bu kısa yol olarak. Şurada arkadaşlar live modunda da işte çektiğiniz videoyu indir, oraya yollayabiliyorsunuz arkadaşlar. Tekrar uygulamanın içine bastığımızda fotoğraf bölümünde arkadaşlar uygulamanın kendi depolamasında olan fotoğraflar karşınıza çıkıyor. İşte buradan baktığımızda kayda başladığını falan diyor arkadaşlar. Kayıtla ilgili izin almak gerekiyor falan diyor. Burada arkadaşlar video düzenleme özelliği ve işte fotoğraf düzenleme, GIF yapma gibi normal video düzenleyici programın özelliği de var arkadaşlar. Video düzenleme özelliğine girdiğimizde mesela benim şöyle bir videom var. Oraya bastığımda arkadaşlar burada kırpma var. Ee, normal videoyu kendi kırpıyorsun. Burada da arkadaşlar videonun boyunu kırpıyorsun, kırpıyorsun. Video, müzik ekleme var. Altyazı ekleme, geçiştirme gibi birçok uygulama özellikleri var arkadaşlar. Filtre, görüntü ekle gibi.
Ondan sonra arkadaşlar video sıkıştırma var. İki videoyu megabyte olarak fazla olduğundan birbirine sıkıştırıyorsun. Wi-Fi aktarma var arkadaşlar. Videoyu bu uygulamanın I P kodundan başka bir uygulamaya atıyorsun arkadaşlar. Resim birleştirme var arkadaşlar. İki tane resmi birleştiriyorsunuz. Arkadaşlar bu gayet kullanışlı. Mesela ben şununla şunu birleştireyim. Ve birleşmiş hali bu şekilde oluyor arkadaşlar. Resim düzenleme var. Video birleştir ve görüntüler var arkadaşlar. Ve birçok GIF özelliği gibi birçok özellikler var. Bu video düzenleme ya da fotoğraf düzenleme ile ilgili. Ayarlar bölümüne girdiğimizde arkadaşlar şuradaki bu ayarlar bölümünde arkadaşlar şurada şey yazıyor. Ee, bildirim çubuğu izni istiyor arkadaşlar. Yani uygulamanın bildirimleri gelsin diyor. Ben uygulama bildirimlerini kapattığım için bildirim gelmiyor bana. Burada arkadaşlar işte bildirim erişimi sağlanması için yani adı açın falan diyor arkadaşlar. Uygulama gayet güzel. Ama tek bir kusur var arkadaşlar. Video çözünürlüğü bin seksen piksele kadar gidiyor. Yapabilirsiniz. Ama video çekmiyor bin seksen pikselde. yedi yüz yirmi pikselde çekmesi lazım. Yoksa telefonda bazen sıkıntılar veriyor. Video kalitesi arkadaşlar ben otomatik olarak önerili yaptım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. F P S ayarları da arkadaşlar yine onu da otomatik olarak yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Yönlendirme de işte kendisine göre yaptım. Ses kaydırma özelliği. Video konum var arkadaşlar. Bunu S D kart ya da hafıza dahili depolama yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar S D kartta, S D karta koyduğunuz videoları bulmanız biraz sıkıntı yaratabiliyor. Ben o yüzden dahili depolama alanını seçtim. Video rengini dönüştür var. Burada da yine video rengini ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Kayıt modu standart, temel. Ben standart yaptım arkadaşlar. Video yaparken kayıt penceresini gizle var. Şurada pencere var arkadaşlar. Şu galiba video yaparken o pencere gizleniyor. Ee, telefonu kapatın diyor arkadaşlar. Kaydı durdurmak için telefonu kapatın gibi birçok özellikleri var arkadaşlar. Uygulama gayet, gerçekten gayet güzel, kullanışlı. Kayıt düğmesini gizle falan. Arayan gelen çağrı geldiğinde uygulamayı video kaydetmeyi dondur diyor. İşte kamera özelliğini size demiştim az önce arkadaşlar. Şurada bastığımızda arka kamera geliyor ve benim arka kameram böyle kılıf olduğu için açıyorum arkadaşlar ve arka kamera görülüyor. Tekrar ön kamera. Burada arkadaşlar işte arka kameranın arkasında ne olsun falan gibi seçenekler sunabiliyor size. Böyle bir şekilde birkaç çeşidi var arkadaşlar.
Sembol izi arkadaşlar bir yere dokunurken mesela iz falan nasıl olsun diye. Uygulama gayet güzel arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir uygulama. Ama sadece video çekince çektiğiniz videolarda uygulamanın amblemi duruyor. O zaman videomuza bakalım. Çekelim. Bununla ilgili birkaç video çekeyim de bakalım hani beğenecek misiniz diye. Kayda başlıyoruz arkadaşlar. iki, bir diyor. Geri sayım oluyor arkadaşlar. Ve şu an kayıt oluyor ve şurada arkadaşlar saniyesi görülüyor. Ve arkadaşlar arama kaydı olduğu için bak kayıt durdu. Tekrar basıyoruz arkadaşlar, kayıt devam ediyor. Aynı durduğu yerden. Bu kaydetme özelliğine basınca arkadaşlar otomatik olarak cihaz depolama birimine gidiyor ve galeriden arkadaşlar Record Master olarak çıkıyor ve arkadaşlar e, video oynata bastığımızda
Ve şu an kayıt oluyor ve şurada arkadaşlar saniyesi görülüyor. Kayıt devam ediyor. Aynı durduğu yerden.
Arkadaşım aradığı için durmuştu arkadaşlar. Dediğim gibi şurada sadece Du Recorder yazıyor. O sorun oluyor. O da kaldıramıyorsunuz ne yazık ki. Ben denedim. Parayla satın almaya çalıştım ama yine de olmadı arkadaşlar. Çünkü satın alma özelliği yok. Hani gülü seven tikenine katlanır mı diyeyim ne diyeyim bilemedim. Gayet güzel bir uygulama arkadaşlar. Videonun başına söylediğim gibi linkini size bırakacağım. Uygulama videosu bittikten sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Yukarı kaldırıyoruz bu amblemi. Şurada X işareti var. Kaldırdık. Bitti. Uygulamayla işimiz bitti arkadaşlar. Uygulamanın linkini e, Samsung dışı telefonlar kullanan arkadaşlarımız için linkini açıklamalar kısmına atacağım arkadaşlar. Umarım indirirsiniz. Şimdi kapanış konuşmamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenirsiniz ya da ben anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.